Nereye gidiyorsun?
Hadi gel şurada bir iki bardak çay içelim, öyle gideriz.
Ya doktor eve git dedi, çay içebilirsin demedi, delirdin mi?
Ben çay içmeden duramam. Şimdi eve gideceğim. Annem hiç içirmeyecek, iyice delireceğim. Hadi gel.
Bir bardak.
Teşekkürler. Elini delmişim resmen.
Mühim değil.
Keşke hastaneden çıkmadan bir alkol falan sürdürseydin.
Berrin mühim değil dedim.
Olmaz öyle şey. Dur silelim, mikrop kapmasın. Çok sıktın değil mi? Ne olur kusura bakma ya. Çok utanıyorum.
Yalnız bayağı kuvvetliymişsin. Sen mucize atlattın. Adamlar mı elinden kurtuldu anlamadım.
Benim elimden kurtulmak o kadar kolay değil. Daha onlarla hesabım yeni başladı.
Dertleri neydi seninle?
Hiç... Güya bir davadan vazgeçmem için beni korkutacaklar.
Bir dava. Ali'nin davası. Öyle değil mi?
Didem duymasın ne olur. Zaten her şey için endişelenmek zorunda. Bir de benim için endişelenmesin.
O adamlar kim Berrin?
Ne yapacaksın? Sen de onlar gibi kaba kuvvete mi başvuracaksın?
Biraz ayıp olmuyor mu? Daha yeni tanıştık. Bana da suçlu gözüyle bakıyorsun.
Hayır, kusura bakma, ben öyle demek istemedim. Ama kim olduklarını bilsem hemen arar polise aldırırdım zaten. Yarın bir sabıka kayıtlarına bakacağım. Belki kim olduklarını teşhis edebilirim diye. Onun dışında yapılacak bir şey yok zaten. Sen de öğrensen farklı ne yapabilirsin ki?
Kemiklerini kırabilirim mesela.
Niye o zaman bana potansiyel suçlu falan deyip kendimi kötü hissettiriyorsun?
Allah ben kemiklerini kırayım da onların. Haklı olsan yine.
Gerçekten yapabilir misin? Eline geçseler. Bir insana hiç acımadan zarar verebilir misin?
Eğer sana böyle bir zarar vermişlerse inanamayacağın kadar acımasız olabilirim.
Burada bekle.
Reis.
Siz devam edin.
Reis bunlar yemiş. Ne oldu oğlum? Avukat kadın yaralanmış.
Ne? Ne? Siz beni bitirecek misiniz lan? Oğlum sizi bana sayıyla mı verdiler? Avukat yaralamak ne demek?
Bu salak yaraladı reis.
Kazayla oldu reis. Camı çekip saldırdı.
Kes lan kes! Bir kadını korkutmayı beceremediniz lan! Bir kadını!
Olan olmuş reis. Şimdi ne yapacağız onu düşünelim. Hem Tanju da Özer de senin sözünden çıkmazlar. Değil mi lan?
Tabii Ekrem abi.
Başka türlüsü mümkün mü abi? Reis ne emrederse o.
Ulan ben ne emredersem o. Ben ne emredersem o da. Ben mi emrettim lan size gidin bir kadını vurun diye de vurdunuz. Çakallar! İtibarımı iki paralık ettiniz lan. İtibarımı iki paralık ettiniz. Alemde şimdi millet konuşmayacak mı Murat'ın gücü sadece kadınlara yetiyor diye? Defolun lan! Defolun, yüzüm görmesin sizi.
Arabada bekleyin.
Çok teşekkürler çocuklar. Size de çok zahmet oldu.
Estağfurullah. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
İyi geceler Nazan teyze. Yarın bekliyorum dükkana takılarımı göstermek için.
Tamam Arzucuğum. Sabah sporundan sonra hemen geleceğim.
Kadıncağız çok üzüldü, çok telaşlandı. Berrin'in de hiç merhameti yokmuş annesine.
O nereden çıktı şimdi?
Kadıncağız demiş.
Ne demiş?
Huzurumuzu kaçıracak davalar alma kızım diye. Berrin'i dinletememiş. İki kadın, başlarında erkek yok. Sen kadın başına belalı işlere girişirsen birileri de gelir huzurunu kaçırır.
O belalı iş dediğin bizim davamız. Bizim davamız için o kızın başı belaya girdi.
Yanlış anlama ama ben o konuda Didem'e kırgınım.
Niye?
Babam Ali abi için çok büyük bir avukat tanıdığına ricacı oldu. Didem istemedi. Neymiş? Görüşmede adamın tavrını beğenmemiş. O adam büyük avukat. İpten adam olan cinsinden. Sen bu tecrübesiz kadına nasıl veriyorsun ki davanı?
Ben olsam ben de Berrin'e verirdim davayı. Müvekkili için bu kadar çok şeyi göze alan avukat zor bulunur.
Ne var bu Berrin'de anlamıyorum. Siz de abi kardeş yere göğe sığdıramıyorsunuz.
Oğlum şu adamları da. Aynen alacaksın. Tamam. Dosyaları son dosyalar. Efendim.
Azam ne durumda?
Epey yoruldu. Siz gittikten sonra dinlenmesine izin verdim.
Fazla vaktimiz kalmadı. Tekrar sorguya alın.
Emredersiniz.
Kamuoyu neyi sever Süleyman? Kahramanlık hikayelerini. Bizi kurtaran şu baba yiğit hakkında bir şeyler sızdırın.
Efendim operasyon yapılan tekneye gelmeden önce küçük bir çocuğu boğulmaktan kurtarmış.
Ne duruyorsun? Kamuoyu kahraman yakından tanımalı ki senin gibi isimsiz kahramanlar gizli kalabilsin.
Abim anlattı şimdi. Çok merak ettim seni. Çok geçmiş olsun.
Merak edecek bir şey yok. İyiyim canım. Abine tekrar teşekkürlerimi ilet lütfen.
Bence kendin yaz.
Telefonunu Didem gönderdi. Tekrar teşekkür ederim. Berrin.
Kusura bakmayın. Buraya kadar zahmet verdik.
Estağfurullah Tatar.
Estağfurullah.
Ne zamandır geçmiş olsun ziyaretine gelmek istiyorduk. Burada toplandığımız iyi oldu.
Biz dostuz Tatar.